Zorlu mücadele bugün ilk yarıda 2-0, ikinci yarıda 7 golle 2-1'lik skordan sonra Barbaros'un oyuna girmesiyle maçı 7-2'lik farklı bir skorla kapatan FC Aydınlar takımıyla birlikteyiz. Kaptan Barbaros yanımızda. Kaptanım, muhteşem mücadele, 7 golle gelen güzel bir 3 puan. Neler düşünüyorsunuz?
Benim girmemin bir etkisi yok. Zaten takımda artık kim oynarsa oynasın belli bir sistem var. O yüzden iyi top oynuyoruz. Takım arkadaşlarımın hepsine teşekkür ederim. Hepsinin ayağına sağlık. 10 numara top oynadık bugün yine. Kısa paslaşmalar, tek toplar. Rakibe teşekkür ederiz. Gayet centilmen mücadele sergilediler. Hakem hocamız sağ olsunlar, iyi maç yönetti. Emre Kuzucu'ya bırakayım ben.
Çok teşekkürler. Hemen Emre sana dönüyoruz. Emre, muhteşem mücadelenin tekniğin, asistlerin göz doldurdu. Neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Valla güzel maç oldu. Herkes elinden geleni yaptı. Her geçen gün daha iyiye gidiyoruz. Bütün oynayan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum buradan. Kaptan Barbaros'a da ayrıca teşekkür ediyorum.
Gollerin devamı gelecek mi?
İnşallah. İnşallah.
Gollerini armağan etmek istediğin biri var mı?
Aynen, kız arkadaşıma armağan ediyorum buradan.
Romantik golcü Emre Kuzucuk gönderdi golünü.
Aynen. İki golümü de kendisine armağan ediyorum. Başka diyecek bir şeyim yok.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim sana.
Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun. Maçın kahramanlarından Aytaç 31. dakikaya kadar güzel mücadelene göz doldurdun. Ancak bugün yine senin de işlerden dolayı maç öncesinde söylediğim bir yorgunluğun söz konusuydu. Güzel futboluna yine de göz doldurdun. Neler düşünüyorsun?
Ya buraya hepimiz bu şekilde geliyoruz. Bütün takım arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bireysel olarak belki birçok isim bugün normal performansından düşük olabilirdi ama bizim en büyük özelliğimiz takım oyunu. Bütün açıklarımızı kapatmamıza yetti. Rakibe çok teşekkür ederiz. Çok centilmenlerdi. Hakemimize, İlhami hocamıza çok teşekkür ederiz. Bugün gerçekten sahada sadece futbol vardı. Futbol dışında herhangi bir şey konuşulmadı. Futbol oynandı. Futbol da bitti. Herkese teşekkür ederiz. Buradan tüm RakipBul'a teşekkürlerimizi sunarız.
Bizler de çok teşekkür ederiz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İddaa RakipBul İzmir Ligi'nde de başarılar diliyoruz. İyi akşamlar. Çok sağ olun.